Talep, bizden istedikleri talepleri ilk önce onlar belli. Hangi şartlarda kurtulduğunu anlatmama gerek yok. Birkaç yıl sonra köyleri geziyor. Biri hükümetin işi, biri ilçe belediyesinin işi. Şimdi elbette bu bizim için çok önemli. Bu bize güveni aslında gösteriyor. Yani o kadar çok toplum üzerinde önemli bir etkimiz olmuş ki 30 yılda çözülmeyenleri biz çözeriz gibi bakıyor halk. Yumurtalık'ta çok ciddi sıkıntı vardı. Hem sağlıklı su sıkıntısı vardı, hem de çok yüksek miktarda su kesintisi vardı. Ne mutlu ki, ne mutlu ki bize Karataş'ta, Yumurtalık'ta, İmamoğlu'nda ve Kozan'da kısmen, Ceyhan'da su işini çözdük. 1700 kilometre su ishalatı döşemişiz. Sizde arıtma yok.
Evet.
Yıllardır arıtma yok. Biz gelir gelmez arıtmanın çalışmasına başladık. Arıtma temelini attıktan sonra merkez ve merkeze yakın köylerin tamamının kanalizasyonunu da hallederiz. Şimdi 40 senede çözülmeyen sorunu bu kardeşimiz 3 senede bitirme noktasına getirmiş ve kendi inisiyatifinin dışında olan hadiselere rağmen. Diyelim ki biz Millet İttifakı iyi yapacak diyoruz ki ben ona eminim. Çünkü 11 belediye başkanı çalışmasını görüyorsunuz. Yani zorluklar içerisinde efsaneler yapıyorlar. Aynı mantık yönetecek. Biz fide dağıttık, harnut dahil, domates dahil, ceviz dahil, efendim söyleyeyim, badem dahil çok ciddi destekler dağıttık ve pandemi döneminde 30 dönümden aşağı arazisi olanlara destek verdik. Adana'nın geliri 30 büyük şehir içerisinde 22. sıraya düşmüş. Adana'nın gelirini ilk ona çıkartmaya da söz veriyorum burada. Ben kardeşlerime güveniyorum çünkü.
Olduğu için yazılar yazıldı, her şey bitti. Sadece kazı yapılacak, yer altına bakılacak işte. Onun bir an önce yapılmasını istiyoruz.
Evet, şeyden istedik. Komisyon kuruldu. Muhtemelen onay verecekler.
Başkanım, yaz aylarında biliyorsunuz çok yoğunluk oluyor. Burada bir aşırı derecede kalabalık oluyor. Bizim deniz tarafında uygun yerlerimiz var. Milli Emlak arazisi.
Su çok ciddi problemdi Yumurtalık'ta biliyorsunuz.
Başkanım hoş geldin.
Amacı diğer yerlerde de bahsettik. Yerel yönetimlerimiz, belediye başkanlarımız, eleştiriler, öneriler bunlar hep
Biz bir annenin çocuğunu karnını doyurmadan yatağına aç göndermesinin ne ızdırap olduğunu yaşayan bir kardeşinizim ben.
Tamam. Eski yapıyoruz.
Ben bir Adanalı olmaktan da hep iftihar duymuşumdur. Sizin bir kardeşiniz olmaktan müthiş iftihar duyuyorum.
Köyün içinden geliş gidiş yapıyorlar başkanım.
Burada bir şirket açıldığında
Evet, köyün içinden geliş gidiş yapıyorlar. Muhtarıma da söyledim ben.
61 tane otobüs alıyoruz borçlanmadan. 40 tane kamyon alıyoruz borçlanmadan. Kamu yönetimi. He? Tamam, bakarım abi. Evet kıymetli kardeşlerim.
Başkanım, ben de bir şey söyleyeceğim. Bizim burada bir tane Tarık Kertmenimiz var.
Ya arkadaşlar, kimsesizlerin kimsesiz biz ya. Cumhuriyet gibi ya. Hemen bilgileri verelim. Tamam mı? Bak burada.
Şimdi de üniversite bölümü olduğu için bölümüne uygun bir
Ne bölümü ne?
Kamu yönetimi.